Merhaba arkadaşlar, bugün ben
Dışarıya çıktı Betül Yusra. Şimdi de bir tane böyle bir araziye geldik. Güvercinler var. Güvercin kovalamak istedi. Dikkat et. <laughs> Bakalım güvercinleri uçurabilecek mi? <laughs> Kaçmıyorlar kızım. Sanki <laughs> gitmiyorlar bunlar. Bunlar alışmış kızım, korkmuyorlar hiç. <laughs> Tamam gel, çok ekmek varmış buraya. Her taraf ekmek. Gel dikkat edelim. Gel, basma ekmeklere.
Hayır.
<laughs> Gel. Gel tamam gel. Hadi arabaya gidelim artık. Betül Yusra. <laughs> Gel gel. <laughs> Tamam gel kızım artık. Hadi gidelim. <laughs> Uhey. Hadi gel. Arkadaşlarına hoşça kal demek ister misin? Bak bakalım. Bak bak. <laughs> Bana bak. Yakalanmazlar. Kızım gel buraya. Bak arkadaşlarına hoşça kal de hadi. Betül Yusra güvercinlere dalınca unuttu her şeyi. <laughs> Hoşça kalın arkadaşlar.